Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli birkaç gelişmenin detaylarını sizlere aktaracağım. Terraform Labs davası tarafında Terraform Labs tarafının menkul kıymet olmadığına yönelik jüri kararları açıklamaları, jüri açıklamaları bekleniliyor. Bunların detaylarını sizlerle inceleyeceğiz. Luna Classic USD Classic Bitcoin'deki düzeltme beklentilerinin detaylarına sizlerle birlikte bakacağız. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikleriniz bizlerin motivasyon açısından değerli ve kanalımızı büyüme açısından desteklerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Telegram grubumuzda da açıklamalar ve yorumlar kısmında katılabilir. Sohbet eşliğinde beklentilerinizi, önerilerinizi, sorularınızı sorabilirsiniz. Bizlerin de 3021 direncini geçtiğimiz günlerdeki canlı yayınlarda bahsetmiştik ve buralara gelmesini, gerilemesini beklediğimizi söylemiştik. Bitcoin'deki fiyat düşüşünün ardından 44 binlerden 42 binlere kadar bir iğneleme gelmesiyle birlikte Luna Classic fiyatlarında tekrardan 3021 bin bandının 3021 bin direncinin altına düşmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu direnç ile birlikte tabii ki bizlerin tekrardan şöyle çizerek belirtelim. 3017 bin bantları bizler için önemli olduğunu söyleyebiliriz. 3017 bin bandına kadar bir gerileme Bitcoin düzeltmesiyle bizlerin karşısına gelebilir. Bu direnci korumaya çalışabilir. Ancak ben ilerleyen saatlerde yine 3021 bin direnci arasında hareketlilik beklediğimi net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle USD Classic hakkında gelişmeler yaparken de Terraform Labs tarafında da yine önemli iddialar karşımıza gelmiş durumda. Terraform Labs hakiminden jürinin USD ve Luna tokenlarının menkul kıymet olup olmadığına karar vermesine izin vermesini istiyor açıklaması karşımıza çıkmış durumda. Ve buna da baktığımızda bu haberin detaylarıyla birlikte USD ve Luna tokenların menkul kıymet olup olmadığına jüri kararı vermesi beklentisi giderek artmış durumda arkadaşlar. Yatırımcıların beklentisi de bu durumda yüksek ki baktığımızda menkul kıymet olup olmadığı hakkında bir karar verilmesi bekleniliyor. New York'taki yargıcın token düzenleyici statüsündeki jürinin bir karar vermesine izin vermesini istediği açıklamaları karşımıza çıkmış durumda ve SEC tarafından konunun hakim tarafına karara bağlanması konusunda ısrar edildiğini bizlere sunulmuş. SEC Şubat ayında Terraform Labs kurucusu ortağı Do Kwon'a çoğu kayıt dışı işlemler olmak üzere birbirine bağlı bir kripto varlığı menkul kıymetleri paketi sunup satarak yatırımcılara da milyarlarca dolar topladıklarını iddia ederek dava açmıştı. Ve burada da yine USD, Luna, W Luna, Mir tokenlerin menkul kıymet olduğunu, SEC'in kanıtlama yükünü yerine getirip getirmediğine karar vermesi gerektiğini söylenen açıklamalar karşımıza çıkmış. SEC tarafından gönderilen ve ajansın jürinin bir şey yatırım sözleşmesi olup olmadığına neredeyse hiçbir zaman karar vermediği önüne sunduğu mektubun ardından gelmesiyle birlikte SEC tarafına gözler çevrilmiş durumda.
Jüri kararının önümüzdeki günlerde, hatta önümüzdeki ay tekrardan mahkeme kararlarıyla birlikte gelmesi bekleniyor. Hakimin özet karar vermemesiyle birlikte Terraform Labs'in de konuyu jüri önüne çıkarmayı beklemesi, talep etmesi, bunlar bizler için önemli. Ayrıca Terraform Labs menkul kıymet sattığı konusunda gerçek bir anlaşmazlık olmadığı savunuluyor açıklamaları yine karşımıza çıktı. Dün de gün içerisinde Do Kwon'un canlı yayınımızda da yine Do Kwon'un iadesine yönelik bir temyiz başvurusunda bulunduğunu sizlere bahsetmiştik. Bunları açıklamıştık. Bugün de Terraform Labs tarafından bu gelişen gelişmeler günün yüzüne çıkıyor, önümüze çıkıyor arkadaşlar. Bu gelişmeler bizler için ciddi anlamda önemli. Bizler de bu konuyu sıkı bir şekilde takipte olmamız gerekiyor. Çünkü doğrudan Luna, Luna Classic, USD Classic, Luna tokenlarını etkilediğinde söyleyebiliriz ki Ripple ve SEC tarafındaki dava sorucusunda Ripple'ın menkul kıymet olmadığı kararı SEC tarafındaki davanın kazanması ile birlikte bir hareketlilik, pumplanma yaşamıştı. Benzer bir etkiyi de bizim lehimize bir karar çıktığı takdirde yukarı yönlü hareketlilikleri görme ihtimallerimiz bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve LUNC tüm sıfırları beklerken daha kısa sürede silecek. Hiçbir şey imkansız değildir. Sabah uyanıyorsunuz ve bir anda iyi bir haberlerle karşılaşıyorsunuz açıklamaları karşımıza çıkıyor. Luna Classic haberleri bitmek bilmiyor. Bu çok doğru bir açıklama arkadaşlar. Gerek pozitif gelişmeler, gerek mahkeme kararları, Do Kwon iddiaları, her şey üstü üstüne geliyor. Pozitif çalışmalar bu düzeltmenin ardından yine bir yükseliş gelebilir. Ancak bu süreç içerisindeki dediğim gibi Bitcoin düzeltmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Dün canlı yayında da belirttiğimiz 42.500 lira, hatta 40.000 lira kadar da bir düzeltme ihtimali bulunduğunu çok net bir şekilde sizlere sunmuştuk. Bu yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Luna Classic ve USD Classic'te aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video büyümesine, kanalımızın büyümesine bizlere katkı yaparsanız çok seviniriz. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmına katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Gate.io Startup Karnavalı'ndan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Airdrop kazanmak için startup etkinlikleri düzenliyor Gate.io. Bizler de canlı yayınları artık Gate.io ve YouTube'la ortak bir şekilde ilerletmeyi düşünüyoruz. Gate.io'nun sunduğu önceliklerden yararlanmak için Gate.io Startup nedir sorusuna geleceğinizde startup abonelerin katılabileceği ve ücretsiz token airdropları alabileceği dünyanın en büyük token lansman platformu olarak geçiliyor ve airdrop alım işlemlerini burada gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu airdrop alım işlemlerini sizlerle paylaşacağım bağlantı linkleriyle girip inceleyebilirsiniz. Startup airdrop almaya nasıl katılabilirim? VIP kullanıcılar için, VIP olmayan kullanıcılar için Startup'a nasıl katılabilirim sorularına cevap olarak bu gönderiyi inceleyebilirsiniz. Sizlere de bunları sizlere paylaşacağız özellikle. Ve Startup yenilikçi ve gelişmiş proje için token lansman platformu olan Startup'tan gördüğünüz üzere devam eden 9 tane airdrop gündemi var arkadaşlar. Bunlar da yaklaşanlar olarak ve devam eden olarak karşımıza çıkıyor. Sizler de bu token lansmanına katılarak arkadaşlar airdropları alabilirsiniz. Airdropları alma fırsatları yakalayabilirsiniz ve buralardan da yine ek gelir elde edebilirsiniz.
Bunun yanı sıra etkinlikleri de ünlü Gate.io'nun arkadaşlar. Gate.io yeni gelenlerin avantajları ile birlikte startup beyaz listeleriyle birlikte 50.000 dolarlık ödülleri kazanma fırsatı sunuyor. Etkinlik detayları burada ve açıklamalar yorumlar kısmında da yine açıklama kısmında koyarım büyük ihtimalle. Etkinlik linklerini koyacağım. Nasıl kazanabilirsiniz, nasıl bunlardan kar elde edebilirsiniz, bunların detaylarını iyi bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar ki Gate.io'nun yeni gelen avantajları için etkinliğe katılmanız için yapmanız gerekenler de burada özellikle paylaşmış durumdayım. Sizlerin yapmanız tek gereken Gate.io üyesi değilseniz açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı linki ile kayıt olarak 100 dolara kadar hediye alma imkanları, bonus alma imkanları ve airdrop ve etkinlik bonuslarını da kazanma fırsatları yakalayabilirsiniz. Gate.io'nun bırakacağım bağlantı linkiyle Gate.io platformuna kayıt olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazanç.